Sizi ortaya çıkardıktan sonra hepinizi tek tek tarihin tozlu raflarına kaldıracağım. Atalarımın yaptığı gibi. Artık kötülerin vakti bitti.
Kestik. Güzel bir yayındı. Herkes bunu konuşacak.
Mesaj yerine ulaşsın yeter.
Yayın tüm dünyada gösterildi.
Bu zincir kim veya kimler acaba?
Öğreneceğiz.
Efendim?
Ee, bugünkü yardımın için teşekkür ederim. Ama senden bir isteğim daha olacak.
Nedir?
Benim bundan sonra da senin yardımına ihtiyacım olabilir.
Yardım mı? Benim hayalim bu. Nergis Emiroğlu, Akıncı'nın sözcüsü. Akıncı'nın sözcüsü Nergis Emiroğlu. Ay, bu kariyerimin en güzel günü.
<laughs> Nergis, yardım eder misin dedim ama. Nergis.
E, ne demek istiyorsun?
Yani demek istiyorum ki buna benzer bir durumda bana yardımcı olur musun? İnsanlara ulaşmak istediğimde... Bana yardımcı olur musun demek istiyorum.
Ee, sen ne dedin peki?
Bunu biraz düşüneyim dedim.
Ne? Gerçekten mi?
Akıncı sana iş teklif etmiş ve...
Ve senin ona verdiğin cevap bu mu yani?
Tamam çocuklar, farkındayım ama heyecanlandım. Ağzımdan birden çıkıverdi işte. Ne yapabilirim? Ha bu arada, bu anlattıklarımın dördümüz arasında kalmasını istiyor. Başka kimse bilmemeli. En yakınlarınız bile.
Bizi çağırmışsınız efendim.
Tüm adamları toplayın.
Nereye efendim?
Akıncı nereye gidecekse oraya. Bugün harekete geçiyoruz.
Onun için biraz daha bekleyecektik. Beklemeyecek miydik?
O Nergis'i işlerine alet etmeden önceydi.
Bir yanlışınız olmalı efendim. Ben sadece Alisa ile çalışıyorum. Kızınız asla işlerime alet...
Akıncı'dan bahsediyorum Gürbüz. Bunları adamlarınıza dağıtın.
Bu, bunlar ne Cevdet Bey?
Takip cihazları. Adamlarınız Akıncı'nın aracına bunu yapıştırsın. Fark edilmesinler.
İşte beklediğim an geldi. Hiç şüpheniz olmasın efendim. Bu sefer onu yakalayacağız. Artık Akıncı'nın devri bitti.
Bu söz bana nereden tanıdık geliyor?
Hmm.
Buyurun efendim.
Akıncılar uzun zamandır ortada yoktu. Son üyesinin İstanbul'da ortaya çıkacağını tahmin ediyorduk.
Öyle de oldu.
Öncekiler gibi o da bize karşı kullanmak için kılıcı arıyor. Kılıcı önce sen bulacaksın, bize getireceksin.
Yapacağım. Şüpheniz olmasın.
Yapacaksın.
Bence kalkma. Vazgeçeceğin zamanı bileceksin. Sana ayırdığımız vaktin sonuna geldik. Senin için oyun bitti. Buraya kadar lejyoner. Ha unutmadan hapisten çıktığında istersen Ege'de bir köye yerleş. Domates, salatalık falan yetiştirirsin. Kötülerin devri kapandı.
Hmm, benim devrim daha yeni başlıyor.
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.